İbret verici hikayelerle dolu Bir Yudum Hikaye için merhaba yeni gün.
Bazı insanlar vardır, gece gündüz ibadet eder. Bazı insanlar da vardır ki gece ve gündüz ibadetlerine insanların dünya ve ahiret kurtuluşu için çabalarını eklerler. Anneannem de gerek gündüz koşturmaları gerekse gece ibadetiyle ikinci gruba dahil olanlardandı. O gündüz Allah'ın ve peygamberinin anıldığı söyleşilere katılır, insanları da oraya götürmek için uğraşır, oradan çıkar, Kur'an derslerine devam eder, oradan çıkar, maddi olarak yardım edilmesi gereken insanları birer birer dolaşır, onların bazılarına harçlıklar verir, bazılarına gıda, bazılarına kıyafet yardımı yapar, gönüllerini alırdı. Bu paraları da inşaat malzemeleri işiyle uğraşan dedemin kasasından toplar, bunu gören dedem de görmezden gelirdi. Ben de anneanne Bursa'da da benim tanıdığım yardıma muhtaç öğrenciler var, onlara da yardım eder misin dediğimde hiç geri çevirmez, öğrenci oldukları için de ayrı bir iştiyakle hemen yardımını yapardı. Kurban mevsiminde anneanne onların et ihtiyacı da var derdim. O da Gölcük'teki yardımına ilave olarak Bursa'ya da yardım ederdi. Hatta bir gün kurban zamanı olmadığı halde bana işlerimiz biraz bozuk, sen benim adıma kurban kestir de öğrencilere dağıt, parasını ben sana sonra veririm demişti. Fakat ömrü para vermeye yetmemiş, ben de kestirmeyi unutunca bana rüyamda görünüp bunu hatırlatmış. Bunun üzerine hemen onun adına kurbanı kestirmiş ve öğrencilere yine onun adına dağıtmıştı. Büyük Marmara depremine yakın teyzemlere ve annemlere deprem olacak, hepimiz öleceğiz, ne olur namaz kılın, tesettüre girin diye yalvarır yakarırdı. Anneannemin manevi durumunu bilen teyzem ve eniştem de son iki ay sabahlara kadar uyumayıp sabah uyur hale gelmişler ama deprem gecesi uyuyakalmışlardı. Depremden bir gün önce anneme ben hep namazlarımda şehit olmak için dua ediyorum, siz de öyle dua edin demişti. O gün yani on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda. on yedi Ağustos'ta dayımlarla beraber yaşayan anneannem, dayımlar bize gelmesine rağmen onlara eşlik edip de bize gelmemişti. Belki de ilk defa onlar bize gelirken o gelmek istememiş ve evde ibadet etmeyi tercih etmişti. Ve belki de daha da garip olanı ibadeti sırasında en son on yıl önce giydiği ihram elbisesini giyip kulluğunu yerine getirdikten sonra da aynı şekilde istirahate çekilmişti. Gece sıfır üç sıfır ikide meydana gelen deprem neticesi başına gelen kolon darbesiyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Hem Hacı annenin hem de depremde hayatını kaybedenlerin hepsinin aziz hatıralarına ruhları şad olsun.